Rüyada alim görmek ne anlama gelir? Rüyada alim görmek, toplum içinde örnek işler yapmaya, şerefe kavuşmaya, sevgi ve saygı duyulan bir insan olduğunuza, duaların, dileklerin kabul edilmesine delalet eder. Rüyada alim olmak ise bilgisi, görgüsü ve hayat tecrübesi sayesinde herkesten önde olacağınıza, dünya hayatında belirli mevkiye gelmeye işaret eder. Rüyada alimle konuşmak ise bazen de olumsuz olarak yorumlanır. Rüyada alim birinin elini öpmek ise irfan sahibi olmaya ve bilim dünyasından büyük ve önemli işlere imza atmaya, bu sayede milleti adına gurur kaynağı olmaya yorumlanır. Rüyada alimden ders almak ise vaaz dinlemeye, nasihat dinlemeye ve bu dinlediği hakikatleri hayatında uygulamaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.